Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sticman Soccer 2016 oynayacağız. Şöyle başlayalım. Şöyle sezon oynayalım arkadaşlar. Şöyle continue diyelim. Sonra next. Benim takımım Arjantin arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle pasla başlayalım. Koş. Koş. Şöyle aralarından teşekkürler. Uy, çok iyi attım abi. Başlayalım bakalım bebeler. Ama ya. Ama gol de atabilirler abi ya. Çok şey bir takım. Ha, kaptım. Kapmam için bir yer oldu. Şöyle hızlı bir şut çekelim. Ve ikinci gol de geldi. Bak bu tabii ki de gerçek 90 dakika değil. Dakika hızlı geçiyor. Saniye salise gibi. Lan nereye veriyorum? Neyse. Şöyle, şöyle geri dönelim. Şöyle şöyle. Aa, kaçacaktım. Böyle. Abi buraya attım. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane Minecraft videosu gelebilir. Gol yedim. Minecraft videosu gelebilir arkadaşlar. Modsuz survival oynayacağız bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indirmenizi tavsiye ederim. Tam biz böyle sinir atma oyunu. Mesela ben demin çok sinirliydim arkadaşlar. Şimdi hem video çekiyorum hem de bunu oynuyorum arkadaşlar. Sinirim gerçekten geçti. Şöyle. Allah! Oh be, girmedi abi. Abi. Abi korner mi? Korner. Korner. İlk yarıda 5 gol. Abi kendimi ya. Takla attım. Abi Sticman Soccer 2014'te böyle kaleci tutuyor adam elinden kaydığı için kaydından dolayı şey Ben de diyorum ne oluyor? Abi 5-2 yaptılar ya anında ya. Tamam ben şimdi 6-2 yapmasını bilirim. 5-2 yaparsanız ben de 6-2 yapmasını bilmez miyim ha? Ya dışarı attım ya. Gittim saf gibi dışarı attım. Oha. Oha nereden attı? Ayı. Lan ben de oradan atarım lan. Var mı lan? Yeah, kapı olsun, kapı olsun. Evet, 6-3. Ah. Hoppa. 6-4 oldu lan, yetişiyorlar ya. Hoppa. Of abi yapıştırdım, 7-4 yaptım. Hayır lan 5. gol atamazlar. Atamazlar. Kendim feda ettim. Gol için elimden geleni yapıyorum derken cezasından harika bir gol attım arkadaşlar. Of yalnız abi o kaleci yetişemeseydi bir de o tam kaleye gelseydi o 90'a girmişti o. Ama en azından kaleyi tutturamadı. Hem zaten kaleci yetişmişti herhalde büyük ihtimalle. Geriliyor, geriliyor, vuruyor ve 9-4. 10. gol gelir ya. Hadi lan şu 10. golü de atıp bitirelim. Atacağım onu. Şu an 10'a 4 yeniyorum arkadaşlar. Ezdim. 10'a 5 ya. Aa. Anam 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 anam. Anam vur ona. Kendini feda etti benim gibi. Video çekmeden önce arkadaşlar bilmem kaç kere kendimi feda ettim. Uy. Özür dilerim arkadaşlar, öyle birden o bir diye bağırınca. Bunun için dislike atabilirsiniz. Allah. Ya. Ne yapıyorsun sen? Ben de o. Hadi. Biraz benim ayağıma çarptı, fark ettiniz mi?
11. gol geldi ya.
Abi onlar da girdi değil mi?
Ah be.
Abi diğerleri de girdi değil mi?
Abi 89. dakika. Abi hemen hemen hemen. Hadi 90 artı 4. 90 artı 4 ikinci golü attım baby. Bitti bu maç, bitti bu maç. Abi yendim. Yendim abi. Abi ya. Ya çarpı varmış gördüm ya. Arkadaşlar siz söylemiş olabilirsiniz de ben tabii sizi duymadığım için. Her neyse arkadaşlar, video çok fazla çekmeyeceğim, uzun yapmayacağım. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve bunun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.